E abi tamam, ben YouTube'da içerik üretiyorum. Neyin içeriğini üreteceğim ve ben bundan nasıl para kazanacağım? Siz bazı kişilere gittiğinizde size şunu diyecekler. İşte YouTube Shorts'ta işte 10 milyon izleneceksin. YouTube sana para yatırmaya başlayacak. Yani YouTube'un yatırdığı para öyle çok ağam şahım bir para değil. Ama sen kendi YouTube kanalını oluşturup, Instagram sayfanı oluşturup, Pinterest sayfanı oluşturup oradan belli bir niş üzerinden yüksek komisyonlu hizmetler veya ürünler satarsan her satıştan komisyon elde edersin. Ve bu yüksek komisyonlu ürünler nedir? Sağlık ürünleri, diyet ürünleri, fitness ürünleri, yazılım ürünleri. Ya bir ürün sattığınız için o marka size 300 dolar yatırıyor, 500 dolar yatırıyor, 400 dolar yatırıyor. Ve siz tek bir satıştan belki de o günün direkt kapatıyorsunuz. O günün karını çıkartıyorsunuz zaten. Hayır. Çok izlendiniz mi? Hayır. Çok takipçiniz mi var? Hayır. Çok fazla trafik mi çekiyorsunuz?